Ay evin neşesi bu televizyon vallahi. Sen niye okulda değilsin bakayım?
Hiç öyle.
Ne çıkacaksın sen şimdi? Öğretmen mi olacaksın?
Yok ya, öğretmen olmaz benden. Ya yazar filan olurum herhalde.
Yazmak için mi okuyorsun sen? Tövbe, seni de zehirledi bu Sadi, görüyor musun?
Ay kim kimi zehirliyor hala ya? Sadi süt gibi çocuk.
Kız abi desene abine, kırarım bacaklarını.
E, diyorum arada ben abi.
Arada diyormuş. Arada mı abin o senin? Bak sen Sadi'ye abi demiyorsun, Sadi diyorsun ya. Çok üzülüyor Sadi. Geliyor bana görsen böyle. Nasıl ağlıyor.
<laughs> Yalnız hala şu an çok fena sıkıyorsun ya.
Sen ne de konuşulmuyor yani Zehra. İki çift laf ettirmedin insana. Tamam, ver şu kitabı. Bende dursun. Akşam şaşırdığım yerde bakarım.
Ne dedim ben ya?
Edepsiz, sıkıcı dedin halaya.
Ya sıkıcı demedim, sıkıyorsun dedim. Sıkmıyor musun?
Gitsene ya sen. Okulun okulun yok mu senin?
Gitmeyeceğim bugün, evde oturacağım. Karaciğeri dinlendiriyorum.